Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta seviye atladıkça futbolcuya dönüşeceğiz. Önceki video başında Yusuf Emin.
Efendim.
Canım, ben bu videoya kaç like istiyoruz?
Bir ya beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarzda daha sık gelecek. Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geç. Şimdi canlar, ben hemen şuradan güzelinden bir kazma, kılıç, balta neyse onları bir yapayım. Ben levelime bakarım arkadaş. Ben levelime bakarım. Dur bakayım buraya.
Ben de level'e bakarım.
Hop. Tavuklar güzel level atlatır. Ben söyleyeyim. Bak.
Şöyle tık tık.
Hop tamam, tertemiz. Gel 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 gel.
İnek var oğlum burada bir sürü. Uf.
Oo, o inekten ne güzel X P gelir var ya. Dur. Oo, bayağı var.
Kaçma. Bir olacağım ha bak yakında tık bir oldum.
Ama ben bir şey yapamadan bu yapıyor.
Aa, beni alakadar etmez kardeş.
Aha, bir leveli geçtim ben. Ama iki olamadım. Ha, tavuk tavuk tavuk. Gel buraya.
Şöyle. İki olacağım.
Hadi. Karşıda ne var? Neyse. Hop. Ben de iki oluyorum. Hadi.
Oğlum ya.
Hayır.
Aha.
Dur.
İki hadi hadi.
Hadi dur. Alacağım alacağım alacağım. Oldum.
Oğlum ben ben de oldum.
Aa, çubuk var.
Bu çubuk ne?
Uuu, gel buraya. Neyiz biz?
Şu Ronaldo oğlum.
Aa!
O Allah. Gel.
Çubukla vurdukça su diyor.
<laughs> Evet.
Hop.
Ama bak ben çok güçlüyüm kardeşim, dur. Çok sert vururum sana.
Oo, çok vuruyor.
Aa.
Tamam.
<laughs>
Tamam. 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 Fazla bulaşma. Su su deyip duruyor. Başım ağrıdı ya. Dur.
Çok iyi oğlum.
Ben hemen diğer levele geçmeye çalışacağım. Hop.
Ya ben bunda kalayım ya biraz böyle. yedi numara arkada yazıyor. Ay çok iyi oğlum.
O çubuk çok iyi. Bir vuruyorsun uçuyor öyle.
Vallahi.
Ha, dur domuza deneyeceğim. Allah. Domuz yok oldu.
<laughs>
Hop. Oğlum buna vurduğunda yok oluyor.
Vallahi. Çok iyi, dur. Tık. Hey hey hey. Çalma, çalma onu. Çalma onu. Ya niye çaldın ya?
Aa! Keyfi.
Aa, oo! Oğlum. Sana bir do- demir golemi atayım da ben.
<laughs>
Aa, vuruyor. Bunu, bunu. <laughs> İleri gidiyor. Gelme bak, ben Ronaldo'yum ha. Gelme.
Hadi. Güzel güzel, sana odaklandı.
Bu ne oğlum, ben enayi miyim ya?
Heh.
Hadi. Hayır, ver onu. <laughs> Ver onu. Yarısı benim. Pay kardeşim.
Hayır.
Benim üzerimden para kazanıyorsun.
Hayır.
Yazık.
Sü.
Vurma. Vurma.
Aa, bir dakika, knockback yemiyorsun sen. Heh tamam, yiyormuş.
<laughs>
Diyorum sen hayırdır ya, bu geri tepmiyor, bir şey olmuyor. Ben hemen şuradan tavuklarımı da alayım.
Ben şurada altı tane şey yapıp hemen ben taşa girdim kardeşim. Ben taş devrine girdim.
Aslında kömür kazabilirsin sen var ya.
Vallahi her şeyi yapacağım ben şöyle.
Oo, lav buldum.
Lan ne lavı?
Vallahi lav buldum. Mağarada buldum.
Bekle, geliyorum oraya.
Kömür göremiyorum ki hiçbir şey.
Yani geliyorum. <laughs> Neyse, ooo inek ordusu gördüm o ileride. Ha, bak akrabalarını öldüreceğim şimdi.
Ben atlar buldum.
Ha sen sağ, solumdasın, gördüm seni.
Hadi. O çok es Az X P veriyor bunlar ya. Hadi. O bir hayvan daha özel level atlıyorum. Hadi. Gel buraya. Oh. Ben yavaşladım.
Oğlum ne oldu da yavaşladın?
Ya bu beyaz kafa kimdi ya? Beyaz kafalı bir futbolcu vardı ya.
Dur ben de olacağım şimdi.
Beyaz mı sarı mı tam ayırt edemedim şu an. Canım benim futbola ilgim yok bu arada. Çok merak.
Oğlum oha! Oğlum Neymar oldum.
E niye bu yavaş?
Ama evet niye? He, oğlum şey ya, Neymar biraz fazla sakatlanıyor da.
Ya şaka yapıyorsun. Slowness üç yedim ya.
<laughs> Biraz yavaş gideceğiz.
Oğlum. Oğlum şaka mısın?
Adam çok sakatlanıyor diye slowness vermişler.
Ya Neymar'ı tamam biliyorum da o sakatlanmalarına çok bilgim yoktu, şimdi öğrenmiş oldum. Ya oğlum.
Biraz yavaş yavaş yavaş.
Aa çubuk da gitmiş.
Evet oğlum, o Ronaldo'ya özgü demek ki. Galiba hızlı şut çekiyor diye mi sert diye mi artık anlamadım onu.
Ya oğlum ya of, ben demir... Aa kömür var aşağıda. Ben Neymar'dan hızlıca kurtulabilirim şu an. Aşağısı kömür dolu. Vallahi çok güzel.
Şöyle yavaş yavaş kasıyoruz kardeşim. Hiç hıza gerek yok.
Ben burada ben burada altı level olurum bu arada.
Ne güzel.
Hadi hadi. Oo güzel güzel. beş level bile oldu neredeyse. Oo, işte bu. Ama yani yavaşlık da hiç tatlı değil yani.
<laughs> O biraz öyle evet. Yeni yerlere yelken açıyorum. Ben biraz şey gideceğim ama bu çok yavaş ya.
Evet yani sinir bozucu. Yani ben Neymar deyince seninle beraber oyun biliyorsun. Şey oynuyor. P E S mi oynuyorduk, FIFA oynuyorduk biz seninle.
İkisini de oynadık. Şu an bu arada FIFA oynuyoruz oynayacaksak.
E yani o oynadığımız FIFA'da mesela Neymar hızlı gidiyordu.
Hızlı da oğlum. Sakatlığa çok yatkın ya, o yüzden öyle yapmışlar.
Ne bileyim. Aa, ben altı level olmuşum. Oo, İbrahimovic oldum.
Oo. <laughs> İbrahimovic oldun. Oha oğlum.
Güç verdi oyun.
Vay tabii oğlum, adam kırk bir yaşında. Kaslara bak herifin.
Ya ama burada ben level atlayacağım. Hayır istemiyorum. Biraz bununla oynayacağım bak. Gücü ne kadar bunu test etmek istiyorum.
Ben de yakında altı olacağım.
Bunun gücü ne kadar? Aa, ne? Ne?
Şöyle aha.
Yusuf Emir.
Geliyorum geliyorum. Ha.
Ata tek atıyorum.
Oğlum İbrahimovic oldum, şutuma bak. Milan formasıyla.
Oğlum ata mata tek atıyorum elimle.
Oğlum çok harbiden her şeyi tek atıyorum. Çok güçlüyüm tık. Yani sana da bir tek atayım ya. Neredesin ha?
Öldürme beni ya. Oğlum bir şey diyeceğim, ben böyle hayvan öldürüyorum da bunlar level veriyor bana. Ben böyle oynamayı çok sevdim. Bunda kalamıyoruz mu?
<laughs> Kabul, bunda kalalım ya. Acaba orada kimler var?
Memlek
Vallahi bak çok merak ettim şu an.
Memleketteki adamlar haklı egosu olmaz ya, baksana bırakmak istemiyorsun ki böyle olunca. Ben Neymar'dan direkt saldım ben Neymar.
<laughs>
<laughs> Aa köyde demir golem yaşıyor muydu?
Egovic. Demir, ooo, Demir, Demir Golem'i öldürdük ya.
Egovic.
Aa, gerçi de yeniden doğmuştur belki.
Evet belki yeniden doğmuştur ya. Lütfen doğmuş olsun, lütfen doğmuş olsun.
Tık tık oğlum çok iyi bak. Bu inanılmaz iyi ya.
Yok ya, yeniden golem doğmamış.
Eşeklerden gelmiyor mu ya? Geliyormuş X P.
Geliyor da yani. Oha köyde elma var alırım. Zümrüt var alırım. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. One Punch Man gibi böyle bir kodumu tek yiyor hepsi.
<laughs> Çok oğlum çok iyi. Şöyle tık.
Oo köyü tertemiz yaptım.
Ben burada koyunları indiriyorum. Yedi buçuğum ben. Yakında sekiz olacağım.
Ya ben de oynamaktan şey yapamadım ki. Yaratıkları vurmaktan ilerleyemedim. Dur. Ben de atlarım birazdan büyük ihtimalle.
Çok zevkli ya.
Ama keşke gece olsaydım ya. yedi altmış.
Ya gece.
Ya gece buna dönüşseydim de yani.
Evet evet. Herkese tek.
Tatsız oldu biraz be.
Şu an kadar en iyi gelen bu.
Ben en çok şu anda bunu sevdim. Ronaldo su efekti tatlı oluyor.
<laughs> O çok güzeldi evet.
Ya ben bıraktım az önceki mağarayı level atlamamak için ya.
Ne al işte. Oğlum ya yedinin tam var ya, bak bir tane alsam bitecek her şey ama kimse yok.
Oh. Aa bataklık. Çok güzel yer ha.
Aha kömür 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 kömür. Çok iyi.
Ben geldim.
Oğlum bak sen geldin yedi. Şu an var ya bak barı full komple yeşil. Ya gelmiyor oha ya full komple yeşil, kafayı yiyeceğim.
Dur. Level. <laughs> Sen nesin?
Oğlum bu ne? Oğlum oha!
Aa sayı var.
Bak.
Bu ne?
Oğlum Mbappe Türk.
Oha.
Oğlum Mbappe'yi Ninja Kaplumbağa'ya benziyor diye Ninja Kaplumbağa yapmışlar.
Ninja Best Friend Use Pro. Oğlum harbi ninja ekipmanları vermiş.
Abi harbiden Ninja Kaplumbağa benziyor.
Gelsene köye.
Köye.
Köye gel köye.
Dur dur geleceğim dur dur.
Şey lazım ya. Yaratık lazım. Aa örümcek.
Oğlum var işte orada. İyi vuruyor aslında. Sana tek attı mı? Senin kaç canın vardı?
Benim full ama oğlum insanı niye bu kadar vurdu bunları vurmadı ya.
Oğlum bir efekt geliyor. Ne? O ne efekti ya? Bak vurduğumda sağ üstte baksana bir efekt geliyor böyle.
Ha sayı yazıyor. O şey şey e, envan slotta tuttuğu şey yazıyor. Slotta tuttuğun şey.
Ha.
Oo burada iskeletler ağzına kadar dolu.
Bak çok çok güzel bir şekilde Lizita.
Dur ya ben.
Bunu çok güzel yapmışlar. Çok tatlı yapmışlar. Ninja Kaplumbağayım oğlum.
Bunun bir mimi falan var mı yoksa?
Var var. Ninja Kaplumbağa'ya benziyor. Hatta böyle arkadaşları falan Ninja Kaplumbağa şey oluyor. Maskesi oluyor ona.
Harbi mi diyorsun?
Evet evet oğlum.
Bu arada ben kalkan yaptım, öyle olmaz.
Ki ya. Aha koyun var. Aha koyun var.
Gel bakayım, kalkanım var. Kalkanım var.
Ya adam kalkan yaptı oğlum benden çaldığı şeylerle ya.
Hayır öleceğim.
Şöyle tık tık. Hop hop hop. Ha? Ne oldu iskelet? Allah tık. Easy. Güzel güzel.
Ben dokuz level olacağım bu arada birazdan.
Onu olmam lazım.
Tertemiz. Hasarım bile yok. Hop.
Öleceğim.
Hadi.
Tamam çok güzel. Ona çok az kaldı.
Oğlum ninja. <laughs> Ninja gibi geziyor etrafta ya.
<laughs> Aynen Ninja Kaplumbağa gibi geziyoruz etrafta.
Ya çok saçma görünüyor yani.
<laughs>
Açıklaması yok ya.
Aa oğlum ya iskelet gelmesin ama çok güçlü iskeletler bak sen oradan ben buradan.
Hadi. Çok güzel.
Öleceğim uf tamam.
Ben dokuz buçuk levelim.
<laughs> Adam iskelet öldürdü ben, ben bir tane kaldı. Birini daha öldürsem on olacağım. Acaba ne var onda bak çok merak ediyorum.
Uzak dur benden.
Aklımda isim var derken oldum.
Dur ben level atlamadım.
Lan bu lan bu ne?
Söyleme. Söyleme. Söyleme.
<laughs>
Söyleme. Oo.
Oğlum bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Minicik bir şey lan. Kendimi göremiyorum.
Lan Messi'yim. Oğlum Messi oldum. <laughs>
Aşırı hızlıyım.
Çok hızlıyım ama.
Oğlum boy yarım blok ne demek ya?
Oğlum harbiden.
Ve gereksiz bir hızım var. Tutturamıyorum ki istediğim yeri.
Harbiden çok iyi tipe bak. <laughs>
Başka var mıydı bundan sonra? on levelde bitiyor değil mi bunlar genelde? Evet, on levelde bitiyor.
Galiba on levelde bitiyor. Tipe bak.
Oğlum beni yakalayamazlar ki.
Oğlum bak bir şey C T L'le koş. Çok mantıklı C T L'le koşmak. Daha iyi gidiyorsun.
Üf oğlum duramıyorum. Hani acayip bir hızı var ve
İnanılmaz iyi ya. Oğlum Messi oldum. Yok mu ya bir free kick? Ya ver bakayım o topu. Çık. Çık.
ölüyorum, tamam. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzdan devam için video çok güzel. beş bin like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bu, bu ne ya?